Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Alemlerin Rabbi olan Allah'ımıza hamd, onun nebisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce her hafta Perşembe günleri Asr-ı Saadet'ten 365 güne bir ayet, bir hadis, bir kıssa ve birkaç hisse adlı kitabımızdan okumaya devam ediyoruz. Rabbimiz okunan ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri anlayabilmeyi ve amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli dinleyicilerimiz, bugünkü konumuz aile olacak inşallah. Bir Müslümanın ailesinin ne kadar önemli olduğunu, ailenin dünya hayatında ne kadar güzel bir şey olduğunu, ne kadar önemli bir vazife olduğunu, ailede yapılanların veya yapılmayanların, ihmal edilenlerin ne gibi sebebiyet doğuracağını ya da yapıldığı zaman ne gibi mükafatlar verileceğiyle ilgili inşallah ayet, hadis ve kıssaları okumaya gayret edeceğiz. Kıymetli dinleyicilerimiz, ilk olarak Rabbimiz Rum suresi 11. ayet-i kerimesinde buyururlar ki: Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh inne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Kendileri ile huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi de onun, yani Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda düşünen bir toplum için elbette ibretler vardır buyurmuştur Rabbimiz. An Ayşe radıyallahu anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayrukum hayrukum li ehli ve ene hayrukum li ehli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen bir hadis-i şerifinde buyururlar ki, sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de sizin aranızda aileme karşı en iyi davrananım buyurmuştur Peygamber Efendimiz.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün kızı Fatma'nın evine gelir. Gözleri damadı Hazreti Ali radıyallahu anh'ı aramaktaydı. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yanlış giden bir şeyler olduğunu derhal hissetmiş olmalı ki kızına amcanın oğlu nerede diye sordu. Hazreti Fatma radıyallahu anh'a aramızda bir şeyler oldu. Hazreti Ali radıyallahu anh için buyurur. Aramızda bir şeyler oldu. Bana kızdı, çıkıp gitti. Gündüz uykusunu yanımda uyumadı diye cevap verir Hazreti Fatma. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'yi aratır. O da üzülmüş olmalıydı ki Ali mescitte dediler. Peygamber Efendimiz bu duruma üzülmüştü. İkisinin kızıyla damadının kavga etmesine üzülmüştü. Hazreti Ali'yi aratmıştı ve Hazreti Ali radıyallahu anh'ın mescitte olduğunun haberi Peygamber Efendimiz'e gelmişti. Peygamber Efendimiz'e gelerek Ali mescitte ey Allah'ın Resulü, mescidin bir köşesinde uzanmış uyumakta dediler. Peygamberimiz mescide vardığında Hazreti Ali'nin üstündeki giysinin sırtından kaydığını ve sırtının da toz toprak içinde olduğunu görür. Ona yaklaşır, bir taraftan üzerindeki toprağı silmekte, bir taraftan da kalk Ebu Turab, topraklı demekte. Yani kalk Ebu Turab, toprağın babası kalk demekteydi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona bu şekilde buyuraraktan aslında bir latifede bulunmuştu. Kırgınlığının sürmesine ve ayrılığın kökleşmesine izin vermeden damadının gönlünü almaya çalışmıştı Peygamber Efendimiz. Aralarını düzeltmeye gayret etmişti, çalışmıştı. O günden sonra Hazreti Ali ashabın arasında bu lakapla anılmıştı. Ebu Turab, toprağın babası lakabını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ashab Hazreti Ali için kullanmıştı. Huzursuzluk Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgi ve rahmet eliyle sükunet ve ferahlığa dönüşmüştü. Barıştıran, insanları birleştiren, ailede merhamet ve adaleti tesis eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem küslüğün üstünü sevgi ile örtmüş, bir anlık öfkeden doğan kırgınlığı şefkatle silip atmıştı. Hazreti Ali ve Hazreti Fatma'ya bir aile olduklarını yeniden hatırlatmıştı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizler de gelinlerimiz olabilir, damatlarımız olabilir, yanımızda veya uzakta olabilirler. Belki bazı sıkıntılar yaşamış olabilirler, kavga etmiş olabilirler. Aile büyüklerinin tıpkı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi konunun büyümesinin önüne geçerek, konuyu daha fazla büyütmeyerek derhal onları barıştırmaları gerektiğini, aralarındaki sevgi merhameti tekrardan onlara hatırlatmaları gerektiğini ve onlara aile olmanın ne kadar önemli bir şey olduğunu Bu kavgaların ve küskünlüklerin daha fazla uzatılmamasının gerektiğini, bir aile olmanın evlatlara da sirayet edeceğini, evlatların da bundan olumsuz bir şekilde etkileneceğini anlataraktan iki karı koca arasında, damadımızla gelinimiz arasında bizler arayı bularaktan, onları barıştıraraktan bu vazifeyi, Peygamber Efendimizin sünneti olan bu vazifeyi bizler de ifa etmek zorundayız. Yoksa onlar bir kavga ettikleri zaman, kızımız bir kavga ettikleri zaman bizler arayı bulmak yerine derhal onu kocasından ayırmaya gayret edersek ya da oğlumuz gelinimizle tartıştı, bizler onların arasını düzeltmek yerine onların ayrılmalarına, onların boşanmalarına çaba sergilersek bu da doğru olmayacaktır. İslam'da aileyi korumak esastır, aileyi dağıtmak yanlış bulunmaktadır, görülmektedir. Kıymetli dinleyicilerimiz, İnsan aile hayatında eşinin varlığı ile huzur bulur ve sükunete kavuşur. İnsan özverili olduğu takdirde Allah Teala eşler arasında sevgi ve merhameti var eder. Hiç şüphesiz ki bir insan karı koca her ikisi de üzerine düşeni yaptıktan sonra, özverili olduktan sonra Allah Azze ve Celle onların evine huzur, bereket ihsan eder. Aralarında sevgiyi, merhameti de daim kılar. Eşine ve çocuklarına karşı güzel muamelede bulunan kişi en hayırlı kişilerdendir. Nitekim başta okuduğumuz hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz en hayırlı insan ailesine iyi davranandır buyurdu. Bir Müslüman da eşine iyi davranıyorsa, çocuklarına iyi davranıyorsa demek ki en hayırlı insanlardan biri olduğunu da bizler bu hadis-i şerifte öğreniyoruz. Huzurlu bir yuva için ailenin her bir ferdi duyarlı olmalı. Bu birlikteliğin daim olması için emek, ilgi ve ihtimam göstermelidir. Ailede zaman zaman anlaşmazlıkların olması gayet doğaldır. Önemli olan bu anlaşmazlıkları dökmeden, kırıp dökmeden, birbirimizin kişiliğini zedeleyecek onurunu incitmeden konuşabilmek ve sorunların çözümü için samimi gayret sarf etmektir. Nitekim zaman zaman bizler de kavga edebiliriz ama bir Müslümanın kavgayı daha ileri götürmeden, çünkü ağzından çıkanlara dikkat edemeyecek belki ileri bir raddede, o yüzden bir Müslüman karşısındakiyle belki yarın barışacağını, belki yarın aynı yastığa baş koyacağını unutmadan ağzından ne çıktığına, ne söylediğine de dikkat etmesi gerekecektir. Ailede vuku bulan anlaşmazlıklar da sözüne ve adaletine güvenilen bir büyüğün rehberlik yapması problemin çözümünü kolaylaştıracaktır. Bir büyüğün gelip onların arasındaki hem o tarafı dinleyip hem bu tarafı dinleyip ikisi arasında bir çözüm bulması, işte sen haklısın ama şuna dikkat etmen gerekir. Sen haksızsın çünkü şu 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 hatalarından dolayı belki bu kavga çıktı diye onlara tatlı bir dille onları birleştirecek şekilde bir büyüğün rehberlik yapması ki Peygamber Efendimiz dahi kızı ve damadı için rehberlik yapmıştı. Bizler de böyle bir durumda bir büyüğün rehberliğine başvurmakla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin de devam etmesine vesile olacağız. Kıymetli dinleyicilerimiz, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.